Şimdi bak, sendeki damar yapısı enteresan. Elle muayenede sende varikosel yok denir.
Evet.
Doppler raporlarında 3.6 milim solda, 2.7 milim sağda gibi damarlar söylüyor. İşte grade 1 sağ diyor, şey diyor, sola grade 2 diyor.
Evet.
Gerçekten yatar pozisyonda bakıyorum. Hani çok ince damarlar, çok fazla bir damar yok. Bir Doppler bakıyorum, hani renkli Dopplerle baktığım zaman atar damarın güzel atıyor.
Hı hı.
Toplar damarlarda önemli bir genişleme görmüyorum. Ondan sonra yine siyah beyaz modda bir tane şurada işte şöyle bir damar.
Evet.
Ondan sonra o damarı ölçeyim hemen. En geniş damarın en geniş yerini ölçeriz varikosel teşhisinde. 2.2 milim. Yani var mı yok mu derken seni ıkındırdığımız zaman şimdi yine bir ıkınmaya çalış bakalım.
Evet.
Ikın ıkın ıkın. Şurada damarın büyümeye başlıyor. Rahat ol. Şimdi şu damar ıkındıkça çok büyüdü.
Hı hı.
Ha, insan ıkınarak yaşayan bir varlık değil. Habire ıkınıp sıkmıyor. Kabız gezmiyor insan.
Evet.
Ama insan yatarak da duran bir varlık değil. O yüzden ben şimdi ıkının 2.8'e çıktı. Biraz daha akınca o 3.6'yı bulacak.
Hı hı.
Ama sağ tarafa da bakacağım aynı şekilde. Ayakta demin sana baktık, korkunç damarlarını gördük.
Evet.
Şimdi yeniden aynısına bakacağız. Şöyle bir sağ tarafa bakıyorum. Yine çok bariz damar yok. Ondan sonra testis burada. Bir testiste şurada kistin var.
Hı hı.
Herkes bu kistten çok korkar. Hiç önemi yok. Normalde ameliyat etmeyiz ama bu varikoseli ameliyat edersek tabii ki onu da alırız.
Evet.
İşte şurada bir tane damarın var. İçinden şöyle kan akışını görüyoruz. Kan akışı demin ayaktayken hiç olmuyordu. Şimdi biraz daha akacak gibi. Evet, şöyle bir yavaş bir akışı var. Onun bir ölçümünü yapalım.
Varikosel bunu yavaşlatıyor herhalde hocam.
Evet. Yani kan akışı yavaşlıyor.
Kan akışını.
Damar genişlediği için şimdi işte 2.3 milim şimdi güzel aktı.
Hı hı.
Yani buradaki 2.3 milim, bak buna reflü de var aslında. Daha hiç ıkınmadan sıkınmadan burada sıkıntı var.
Evet.
Şu kadarcık incecik bir arter, atar damar kan getiriyor.
Hı hı.
İnsanlar diyor ki hocam bu damarlar ne olacak, nereden dönecek bu kan? Ya bir tane ufacık bir toplar damar olsa şu kadar. Hatta 2-3 arter olur genellikle.
Evet.
O yeter. Ama kocaman damarlar olunca içinde akım yavaşlıyor.
Evet. Doğru.
Büyük olduğu için. Şimdi sen de bak burada bir arter var. Burada bir arter var. Bu arterleri de ameliyat öncesi yerlerini tespit etmeyi çok önemsiyorum.
Hı hı.
Çünkü ameliyatta karşıma çıkacak şeyleri öncesinde bilmek istiyorum. Sende genelde tek arter var zannedilir. Sende iki arter olduğunu görüyorum sağ tarafta.
Evet.
Şimdi önce bir ayakta bakacağız. Bir pause yapalım şöyle.
Şimdi ayakta tekrar bakmaya başlarken daha Bismillah damara bak.
Evet.
Şimdi bu tetkik, testis ve burada spermatik kordun hemen yanında eksternal damar büyük ihtimalle. Kan artık geri doğru akıyor. Şurada bir garip hareketler yapıyor. Bu iş ayakta yapılmalı. Şimdi sende demin zar zor gördüğümüz damarı burada hemen görüyorum. Daha hiç ayağa yeni kalktın. İnsan ayakta yaşayan bir varlık, ıkınarak yaşayan varlık değil. 4.6 milimetre. Ya bunda fark var. Artık bunu herkesin görmesi lazım. Ve bu işi hem yatarak olabilir ama esas ayakta yapılması lazım. Damarın büyüklüğüne bak.
Evet.
Şimdi senin sorun şurada. Sen bir sürü doktor gezdin. Herkes sana ilaç verdi, şu verdi. Çünkü muayenede testisin orada bir damar ele gelmiyor.
Evet.
İç tarafta bu damarı görüyoruz. Ve senin sperm parametrelerin de iyi ama bir şekilde çocuk olmadı filan. İşte bu damar yüzünden. Sağ tarafa bakıyorum.
Hı hı.
Kistini yine gördük. Sağda yine böyle ıkınmadan damar arıyorum. Şimdi yine şu damarın büyüklüğüne bak.
Evet.
İçinde de kan akışı şu anda duruyor.
Yatarak akıyor ama.
Evet. Bak şimdi zar zor bir ufak hareket var yukarı doğru.
Evet.
Bu ne kadar genişliği? Ikındırmadım daha seni.
Hı hı.
Ayaktayken ıkındırsam daha da fazla çıkacak. 4.4 milim.
Evet.
Evet, yani varikosel tamam yatarken de bir şeyler elde edilebilir vesaire ama mutlaka ayakta bakılması gerekiyor. Çünkü herkes de böyle fark etmiyor ama bazı hastalarda cidden ayakta dramatik farklılıklar ortaya çıkabiliyor.
Evet.